Yarış Günlüğü kanalından herkese merhabalar. Ee, yarın yapılacak olan Ankara Bülteni'ni yorumlayacağız sizlerle. Ee, yine iki tane altılı ganyanımız var yarın e, gün özelinde. E, bankolarımız var tabi. Elimizden geldiği kadar da az at önermeye çalışıyoruz ama bülten zorlu. Mecburen bazı atları söylemek zorunda kalıyoruz. Çok da ufalttık mı da tuttuğumuz atları söyleyemiyoruz bu sefer. E, kalıyor. Ah be keşke söyleseydik diyoruz. Orta yollu bir şey yapmaya çalışıyoruz. E, her zamanki gibi. E, sizler de zaten yararlanarak bulmaya çalışıyorsunuz. Yine üç e, tane arkadaş yazdı. Yani bir tanesi YouTube'dan, ikisi özelden yazdılar. E, Bursa birinci altısını yakalamışlar. E, yardımcı olduğumuzu söylediler. E, ne mutlu bize. Yardımımız dokunabiliyorsa. E, bence de bulunabilecek bir e, bültendi. Bursa birinci altı yirmi iki bin lira verdi sanırım. E, çok ön plana çıkardığımız safkanlar da geldi zaten. E, o seri hiç geçilmezdi zaten ikinci altılında birinci ayağında. O Deniz Canlı çok öndeydi söyledik. İlk ayaktaki Nedimoğlu vesaire vesaire, uzatmanın anlamı yok. Biz gelelim yarın Ankara'da yapılacak olan bültene. Şimdi değerli dostlar, birinci koşu handikap on beş, üç yaşlı İngilizlere ait uzunca bir iki bin iki yüzde yapılacak bir koşu. Burada benim önceliğim iki numaralı El Lord olacak. E, bu safkan son katıldığı koşularda çok e, sert gruplara girdi. Yani çok çok sert gruplara girdi. Bugünkü koştuğu grupla yani kıyas dahi yapılmayacak derecede. E, uzunu da iyi koşuyor bu safkan. E, benim ilk önceliğim olacak. Bana göre en ciddi rakibi bu dört numaralı Luka Magic olacak. Şimdi bu safkan bir maiden e, daha ama şimdi bu safkan bir Crossfire temsilcisi. Yani bu e, Luka Magic'te temsili biliyorsunuz. Temsil de babadan kardeş, uzun çimi yapar bu safkan. Şimdi bir tane çime çıktı bu Luka Magic. O da şart birde bin dört yüzde kısa mesafede. Daha bebe ilk yaşı, ilk yarışıydı bu. Koşmayı bile bilmiyordu. Ben yarın kilo farkıyla elli iki buçuk kilo, çünkü yukarıdakilerle bir fark var. Ben iki bin iki yüzde bu kilo farkında tesir edeceğini düşünüyorum. El Lord'un en ciddi rakibi olarak dört numaralı Luka Magic demek istiyorum. Bana göre bu iki safkan yeterli. Yani diğer ayakları kabartmak isteyenler, e, şablonu rahatlatmak isteyenler bence bu iki safkanla geçebilirler burayı. E, ben başka at önermeyeceğim şahsen. E, kendi şablonu itibariyle de. Çünkü diğer ayaklarda zorlandığım koşular var. Buraya iki dört deyip bırakacağım. Bir tık risk almış olabiliriz ama ben bu iki safkanı yeterli görüyorum bu koşuya. Sıralamam ise iki ve dört.
Geldik ikinci koşuya, satış iki, üç yukarı İngilizlere ait iki bin kumda yapılacak bir koşu. Ee, şimdi burada e, yine kilo farkları var. E, satış koşusuna gelmiş bu safkanlar. İki tane handikap puanı yüksek at var burada. Bir numaralı e, White Spear ve Iguazu Falls diye doksan üçe doksan. Ama benim burada ilk önceliğim dokuz numaralı Senza Fiat olacak. Şimdi değerli dostlar, bu safkan bomboş kilosuyla koşuyor bir kere. Yani bunu söyleyeyim ben size, iki bin kumda bu tesir eder safkanlara. Şimdi bu Senza Fiato, bakın arkadaşlar, satış koşusu kazanıyor. Bu önemli zaten. Daha önce satış bire giriyor. Şimdi bu safkan satış biri bin dokuz yüzde uzun mesafede kazanıyor. Şart üçe gidiyor, iki bini kazanıyor. İlgilileri kısaya döndürüyor. Yani orta mesafe bin beş yüze döndürüyorlar. Safkan dördüncü kalıyor. Bu sefer daha sert grubu handikap on altıya sokuyorlar. Ama mesafe uzun. Hop orayı da kazanıyor. Bu sefer ilgilileri gene handikap on altı diyor ama kısa mesafe diyor. E, Safkan kalıyor. E doğal olarak Safkan uzun mesafe istiyor bu Safkan. Bakın mesela handikap on altıda Antalya'da geçtiği rakipler, bugün Düstepre'yi de söyledik İstanbul pistinde sizlere üç Safkan'da. Yani bu Safkan kabiliyetli Safkan. Gruba da baktığımda bu gruba diş geçirebilen bir Safkan. Ben dokuz numaralı Senze Fiato'yu ilk sıradan sizlere öneriyorum. En ciddi rakibi Özcan tercihiyle beşte üç yapan White Spear olur bana göre. Yine grubun kaliteli ismi üç numaralı Iguazu Falls demek istiyorum. Ve son sıradan da altı numaralı Karsan başlıyorum ki bir Perfect Storm yavrusu, uzunda yer yer kazandığı koşular var. Bu grupta e, dişine göre, e, dişine göre ben bu dört safkanın bu koşu için yeterli olduğunu düşünüyorum. E, sıralamam ise dokuz, bir, üç ve altı. Geldik üçüncü koşuya. Maiden dişilere ait üç yaşlı Araplar bir araya geliyor bin iki yüz çimde. Burada tabii üç yarışında çok etkili koşan sekiz numara Nergisli galop ve dereceleri bakımından e, bu yarışı kazanmaya çok çok yakın. Yarın büyük bir A G F'ye koşabilir bu safkan. Zaten handikap puanında otuz yedi alan tek safkan. Ben çok ön plandan tutuyorum Nergizli'yi. Bana göre en ciddi rakibi de on numaralı Soğuk Su olur. Bekmezci Ekürüsü'ne ait Baba Mevlüt temsilcisi. Bu safkanın ilk yarışını çok beğendim ben. Ve e, son sıradan da ben ilk defa çime çıkacak Karaüzüm temsilcisi Kraliçe Devesana'yı Vedat Abiş'le önereceğim sizlere. Bu koşudaki sıralamam sekiz Nergizli çok önde. E, en ciddi rakibi on ve beş numara olur.
Geldik dördüncü koşuya, şart dört yamak bire ait orta mesafeli bir koşu. Ee, burada bir banko önereceğim sizlere. O da iki numaralı Sarptay olacak. Şimdi burada iki tane rakibi görünüyor. Bunlar üç numaralı Nice ve altı numaralı Yennefer. Fakat altı numaralı Yennefer e, kaliteli ve kabiliyetli bir safkan olmasına rağmen uzun, uzun bir arası var. E, ben bu uzun aradan e, etkileneceğini düşünüyorum. Yani bu kadar uzun ara veren safkanı yazmam ben gelse de. Yazmıyorum yani, öyle söyleyeyim size. Ki zaten bir kısrak. O yüzden eledim. üç numaralı Nice'ın da bir arası var. Yine aynı şekilde. Kaldı ki bunlar yetmez. iki numaralı Sarptay'ın performansı zaten bu grubu ye- geçmeye yeterli. Orta mesafeli yaptığı bin dört yüzde kısa vade altıda zaten e, Jultine'ın arkasına gelirken Espinazo, Mid and Life gibi isimleri geride bırakmayı başarıyor bu safkan on yedi lira Ganyan'la. Yine şart dörtte bir önceki koşusunda da oldukça sert gruptan gerilere geliyorum. Ben yarın gün özelinde iki numaralı Sarptay'ı günün bankosu olarak sizlere öneriyorum. Geldik beşinci koşuya, handikap on altı. dört yukarı yaşlı Araplara ait bir koşu. Yine oldukça zor bir koşu. Burayı kalabalık geçeceğiz arkadaşlar. Son yarışında bu Colluk Alsın size banko vermiştim. Bence jokey yüzünden kaybetti yarışı. Burada yine kilo avantajıyla benim ilk önceliğim on bir numaralı Colluk Ağası olacak. Önümüzdeki bültende çok cazip. Yarın da cazip çıkacaktır elli dört handikap puanıyla. Benim ilk sıradan önceliğim on bir numaralı Colluk Ağası olacak. En ciddi rakibi bana göre son yarışını çok beğendiğim, o günde tercihte sunmuştuk zaten. Megastar son anda teslim olan Cihan'a bedel demek istiyorum ki bu safkan orta mesafeyi de çok çok iyi koşuyor. Handikap on yedide karizmatik e, ve Can e, Canbazoğlu'yla kafa burun potaya girmişlerdi o gün. E, bana göre bu iki safkan, yani on bir numaralı Colluk Ağası ve bir numaralı Cihan'a bedel bir tık önde ama dediğim gibi çok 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 zorlu bir koşu. Tuttuğunuz safkanları buralara, bu koşuya yazın. E, benim daha sonraki önereceğim safkanlar iki Erdi Bey olacak, dört Işık Gece, e, dokuz Belalı Tumbul, e, ve yedi Kılıç Osman olacak. Sıralama vermek istersek toplu olarak da on bir, bir, iki, dört, yedi, dokuz.
Değerli dostlar. E, buraya daha da yazabiliyorsanız şablona göre yazın. Bence çok zorlu bir koşu. Diğer ayaklarda zaten e, çok bir şey söylemedik. Geldik altıncı koşuya. Birinci altılı ganyanında son ayağa. E, Maiden bin iki yüzde yapılacak bir koşu. Burada benim bir bankom var sizlere. Yani birinci altılıyı isteyen iki tekle oynayabilir güvenenler. İsteyen bir tanesini tek atabilir. O size kalmış bir şey. Ya da tuttuğunuz tek varsa onu atabilirsiniz. E, oraya ben bir şey demiyorum. Burada benim tekim Kurtellere ait bir Frike temsilcisi olan bu beş numaralı Gülferzin olacak. Şimdi Gülferzin dördüncü kalırken bu koşuda Ankara pistinde bin mesafede bini bir sıfır dört yirmi iki ile bitiriyor. Ee, mesela yarın e, Diliran esintisi de A G F'de e, yüksek oynayacak. Naziko'ya geçilmişti binde. Yaptığı derece bir sıfır beş on beş. Neredeyse üç dört boyluk bir fark var. Tabi derece her şey değil ama ben e, bir de göstermek istiyorum size. Bakın şimdi e, bu Safkan Gülferzin bu yarışta en e, dışarının bir içinden çıkıyor. Bakın Kurtellere ait sarı gözlüklü Safkan. E, dezavantajı var çünkü Ankara'da hemen viraj dönecek. Dışarıdan içeri aldı Safkan'ı. E, iler, ilerlediler. O tuttu Safkan'ı, tabii tempo vermedi. Sonlarda gelecek. Halen çekiyor. Safkan gitmek istiyor. Ama jokey tutuyor tabii. Sonlara doğru bekliyor. Safkan halen elde gidiyor. Bakın zor tutuyor hatta. Şimdi viraj dönülüyor arkadaşlar. Dışarı alıyor Safkan'ı. Buradan yürüttürüyor. Sağdan bir kırbaç vurdu. Hafif sağa saptı Safkan. Teşviklerine başladı. Sola aldı kırbacı. Soldan bir kamçı gelecek. Safkan biraz içe yatacak şimdi. Bakın ikinci kamçıyı vurdu. Hop. İçeri yattı. Bir daha düzeltti. Bir daha toparladı. Bir daha geliyor. Bu sefer sağdan teşvik yaptı. Çünkü bir tane daha vursa orada soldan içeri yatacak. Daha vuramadı kırbaç doğal olarak. Bu aksiyonları ve yaptığı derece bu grup için yeterli bana göre Gülferzi'nin. E, mesafe de zaten iki yüz metre uzadı. Bu safkan görüyorsunuz sprinter bir safkan zaten. Ben iki yüz metrenin de lehine olduğunu düşünüyorum. Bu safkanlarda iki yüz metre çok çok fazla. Bence çok şey demek at yarışında iki yüz metre. Ben bu beş numaralı Gülferzi'ni size günün ikinci bankosu olarak öneriyorum. Geldik yedinci koşuya. Günün en özel koşusu Grup bir Tarım ve Orman Bakanlığı koşusu iki bin dört yüz çimde yapılacak bir koşu. Ee, tabii aşağıda dört yaşlı safkanlar var. Yukarıda da büyükleri koşuyor. Şimdi burada benim ilk önceliğim size on dört numaralı Hüküm olacak. En büyük handikapı bana göre jokeyi değerli dostlar. Çok çok büyük handikap. Ee, başka şey söylemek istemiyorum o konuda. on dört numaralı Hüküm'ün e, son çim yarışında yaptığı, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı aksiyonları, dışarıdan gelişini ben çok beğendim. O gün pistin nasıl bir ağır olduğunu siz zaten biliyordunuz o gün.
Şimdi bu safkan Hüküm, e, şimdi aradan sonra beş ay aradan sonra İstanbul Sentetiğinde iki tane yarış gördü. Kısa vade sekiz ve kısa vade dokuz. Safkan hiç gitmedi. Ya biz dedik ki bu safkana ne olmuş? Ya safkan çimi bir gördü. Ağır çim olmasına rağmen o ıslak çimi, inanılmaz yağmur vardı yani. Bir gördü at bambaşka bir şey oldu. Yarın uzayan mesafe bence çok çok lehine. Sonlarda çok etkili gelecek. Benim ilk önceliğim Hüküm olacak. En ciddi rakibi bana göre diğer dört yaşlı safkan olan on bir numaralı Akatan. Bu safkan çok değişik bir safkan. Son koşuda da beni yanılttı. Önermedim. Ama gerçekten hakkını vermek gerekiyor. Tabii ilk defa bu pis mesafeye çıkacak. Uzuna. En uzun e, bin beş yüz koşmuş. Çok çok uzun bir mesafe. Yapar mı? E, Özgünhan temsilcisi yapması lazım. E, böyle bir kaliteli safkanı ben burada önermek zorundayım. E, on bir numaralı Akatan bence Hüküm'ün en ciddi rakibi olacaktır. Yine üçüncü sıradan her yarışında önerdiğim ve güvendiğim on altı numaralı Zincir Koparan olacak. Şimdi bu safkan yarın bence cazip çıkacak. Niye? İşte ön tarafa düşüyor bu safkan. Ee, işte bitiremez iki bin dört. Ama ben şöyle düşünüyorum. Bu bir aya bakan temsilcisi. Tabii ön tarafa düşecek ama uzun mesafe bence lehine olacak. Şimdi yarışın gidişatına baktığımda tek ön tarafa düşen at olacak bu. Beyaz ışığın ben öyle kaptırıp gideceğini düşünmüyorum burada. Bence önde çok boş kalacak Zincir Koparan. Ve tempoyu yavaşlatabildiği kadar yavaşlatacak. Böyle virajı da iki üç boy avansla dönerse, çünkü sermayesi olacak yavaş giden yarışta, bence kalitesiyle durmayabilir. Bakın çok net söylüyorum. Benim Zincir Koparan üçüncü sıradan önereceğim safkan dediğim senaryo olursa Zincir Koparan bu yarışı bitirir. üçüncü sıradan Zincir Koparan dedim. dördüncü sıradan baktığımda yukarıdan aman aman bir safkanı tutmuyorum ben. Tuttuğum bir safkanda yani Gül Hatmi'yi tutmuyorum, öyle söyleyeyim. Sonlarda yarın A G F çıkacak büyük bir ihtimal. Sonlarda etkili geldi. E, ben uzun iki bin dört yüzde yedi yaşındaki bu safkanın e, zorlanacağını düşünüyorum. Ben ekürüsü Can Caner'i daha çok tutuyorum arkadaşlar. Yani Can Caner'i önereceğim ben burada ekürü olarak da. E, dördüncü sıradan Can Caner demek istiyorum. Yine son sıradan da on yedi numaralı Kalbimdesin. Son yarışını çok çok beğendim. Startta kalmıştı o gün. Ahmet Çelik'le içeriden az kalsın yarışı koparıyordu Anneler Günü koşusunda. Epar Bengal'di ama içeriden müthiş geldi bir ara ki bu safkan üç boy startta kaldı. Tabi uzunu yapmadı bu safkan. Ee, bu kadar uzuna çimde çıkmadı. Yapar mı? E, niye yapmasın yani ağır giden bir yarışta? Ben beşinci sıradan da Kalbimdesin diyeceğim. Bu koşudaki sıralamam on dört, on bir, on altı, iki ve on yedi. Geldik sekizinci koşuya, şart beş. dört yaşlı Araplar iki bin iki yüz kumda koşulacak. Yani bu koşu, bu safkanlar sürekli birbirlerini geçiyor. Biri birini uzunda dört boy geçiyor. Diğer yarış öbürü beş boyla geçiyor. Yani gerçekten böyle bir şey. Mesela bakın, git, tabii yarışın gidişatı önemli ama sürekli aynı safkan buna. Bu kadar mı oynar? Bakın handikap on altıda örneğin Baran Efe geliyor. bir buçuk boy, altı boy Karacabey Şahı'nı geçiyor. Bir yarış sonra yine iki binde bu sefer Karacabey Şahı neredeyse on boy atıyor Baran Efe. Yani ilginç ilginç şeyler. Şimdi bu yarış bana göre çok zor. Şimdi ben burada üç safkan önereceğim sizlere. Yalnız bir numarayı önermeyeceğim. Tutmuyorum bu hilal zamanını. Bence gelmeyecek yarın. Ama isteyen üç safkanı yazan dördü de yazar tabii ki bir numarayı dört olarak. Benim buradaki ilk önceliğim beş numaralı Gülfidan olacak değerli dostlar. Bu Özgün Han temsilcisi son e, yarışında bu Antalya'da son yarıştan bir önce de hilal zamanına geçildi. Ama hilal zamanı ön tarafta çok boş kaldı o gün. Yani orada bir gözümüz aydın Ekürü bir ilk iki yüz metre falan zorladı böyle. Ha, bıraktı hemen. Hilal zamanı istediği tempoyu kurdu, durmadı. Oğlum Yunus'a Gülfidan ne kadar geldiyse de devam etti. Yarın burada Baran Efe var. Ben hilal zamanı böyle istediği tempoyu kuracağını düşünmüyorum. O yüzden de önermiyorum. İlk önceliğim e, süratli giden koşuda sonlarda etkili gelecek olan Gülfidan demek istiyorum. En ciddi rakibi bana göre iki numaralı Karacabey Şahı ve dört numaralı Devre Alem. Bunlar etkili gelecek sonlarda. Ben bu üç safkanı birlikte değerlendireceğim burada. Yani sıralamam beş, dört ve iki. Ayrımsız. Bir safkan daha yazmak isteyen bana göre Hindu kuşu yazsın. Ama çok da bir şey demek istemiyorum. Caydırmak istemiyorum değerli dostlar sizlere. Hilal zamanı yazan yazsın. Ben hiç tutmuyorum. E, bu koşuyu da böyle geçtim. Geldik dokuzuncu koşuya, şart dört. dört ve yukarı yaşlı Araplara ait bin dokuz yüz çimde yapılan bir koşu. Şimdi burada e, son yarışında ben Sevalcan gelirken Silahlı Kızı geçmişti. Silahlı Kız o gün yine A G F'ydi. Ben kanalımda e, Sevalcan'ı ilk sıradan önermiştim dostlara. İyi bir sürpriz yapmıştı. Silahlı Kızı da önermemiştim. üç safkan ya da dört safkan söyledim. Neden önermediğimi de söylemiştim Silahlı Kızı ben. Bana göre aksine iyi yarış koştu o söylediklerimi. Bir daha tekrarlamayacağım o söylediklerimi. Takip eden dostlar biliyor. Ben bu silahlı kızı yine yazmam. Ben bu safkan gelse de yazmam, öyle söyleyeyim. Çünkü geçen yarış anlattım anlatacaklarımı. Şimdi benim burada bir alternatif bankom var sizlere ekstradan.
Yarın büyük bir ihtimal cazip çıkacak. Alternatif bankom benim sekiz numaralı kırmızı başlıklı kız olacak. Şimdi bu safkan ön tarafa düşecek. Şimdi şu ön tarafta bir kere çok boş kalacak bu safkan. Bakın ön tarafa gidecek. Yani gidecek safkan yok. Bakın gitmez bu safkanın yanı. Bu safkan istediği tempoyu da kurunca bırakmaz. Şimdi kırmızı başlıkın bakın bir yarış öncesi şu handikap on yedide iki bin iki yüzde Canbozoğlu son anda geçti. Ki altmış kiloyla koştu o gün bu safkan. Geçtiği safkanlar bakın Rockstar, Karaca, Fırat Baba, o gün Sevalcan sonuncu. Şimdi bu safkan insanlar diyecek bin dört yüze çıkmış dördüncü olmuş. Ya bu safkan kısada değil uzunda başarılı zaten. Nerelere gelmiş baksana, yani yarışı bir otuz üç altmışla bitiriyor. Şimdi bu safkan mesela geçen sene bakın bin dokuz yüzde Ankara'da handikap on yedide yine geliyor. Şimdi burada dediğim gibi bence önde boş kalacak ve durmayacak bana göre. Benim yarın gün özelinde sekiz numaralı kırmızı başlıklı kız alternatif banko. Yanına iki tane safkan söyleyeceğim. En ciddi rakibi son yarışını kazanan Sevalcan ve dört numaralı Balbalam olur. Ben yine burada üç safkanla burayı geçeceğim. Yeri olanlar yazsın. Sıralamam sekiz numaralı kırmızı başlıklı kız alternatif banko, en ciddi rakipleri beş ve dört. Geldik günün son koşusuna, Maiden üç yaşlı Araplara ait bin iki yüz çimde yapılacak bir koşu. Burada benim ilk, e, safkanım, e, bir numaralı Araklı Güzel olacak. Şimdi bu safkanı hemen vaktinizi de çok almak istemiyorum ama şimdi burada bakın, e, Hambar Gülü, Araklı Güzeli, Itır Çiçeği bunlar kafa burun giriyor hepsi. Yarışta göreceğiz. Zaten bakın ikinci gelen Hambar Gülü bir sıfır beş yetmiş üç seksen dokuz doksan dört kafa burun giriyor bunların hepsi. Ama şimdi bakın bu safkan startta kalacak. Yani, e, şöyle göstereyim. Bakın, e, Araklı Güzeli dört kul var. Şimdi dört kulvara bakalım arkadaşlar. Ee, şimdi bakın kırmızı başlık gitmiyor. Kafayı kaldırdı. İçeride, e, en arkada sarılının yanında içeride. Şu an tutuyor jokeyi. Biraz teşvik. En geriye kaldı. Kırmızı gözlüklü. E, siyah kepli. En arkada şu anda. Hafif tempo verdi Safkan'a. Safkan biraz dışarı saptı. Biraz da ağır pist zaten. Çimler kalkıyor. Öndekiler tutuştu. Bu safkan arkada. Bakın en geride şu anda. Kırmızılı safkan. En geride değerli dostlar. Geliyor. Şimdi eşveya iyice başladı. Atı hızlandırdı jokeyi. Bir iç tarafa girmeye yeltendi ama bakacak. Altta iş var. Güç var. Bakın gidiyor çünkü orada daraldı. Hemen safkanı dışarı çekti. Bakın şimdi soldan Çekti soldan bir tane kamçıyı vurdu, at hızlandı. Hop bir tane daha vurdu. Geliyor. Bir tane daha vurdu. Bakın geliyor safkan. Sonlardaki akışa bakın. Geliyor yani. E yani bu kadar eksik koşan bir safkan bana göre de rahat elli metre fazlalığı var. Fazlasıyla var. Startta da kaldı. Ben bir numaralı Araklı güzel, e, güzel benim ilk önceliğim olur burada. En ciddi rakibi yedi numaralı Kumru Sultan. Ee, daha sonra beş numaralı Hambar Gülü ve dokuz numaralı e, Poç Roma demek istiyorum. Bana göre bu dört safkan yeterli. Ben daha da cazip hale getireceğim. Daha sürpriz istiyorum diyene de bu iki numaralı Asyalı Gelin'i öneririm. Geri olana. bir numaralı Araklı Güzel bende çok önde. Rakipleri yedi, beş, dokuz olur. Bir çizgi çektim. iki numaralı Asyalı Gelin kapalı kutu. Değerli dostlar, yarınki Ankara yorumlarım bu şekilde olacak. Faydamız olursa ne ala. Son iki gündür kazanan arkadaşlarımız var. Ee, dönüş yapıyorlar. Çok seviniyorum. Ee, inşallah daha büyükleri olur. Nefes alırsınız. Ee, hepiniz sağlığınıza dikkat edin öncelikle. Ee, sevdiklerimiz çok çok önemli. Her zaman söylediğim gibi acizane tavsiyem. Sevdiklerinize çok değer verin. Hepinize esenlikler diliyorum.